Evet arkadaşlar, bakın burada bunu sıvı conta falan sürerken dikkat edin, uç kısımlarında böyle şey olmasın. Uç kısımlarda sıvı conta olmasın. Nerede düştü ha? Bayağı da büyükmüş bu. Uç kısımlarına gittiği zaman yani civatayı taktığınızda içeriden patlatabilir. Git o yandakini göster. Ama motorların montaj yaparken bunları mutlaka öyle kamera ha.
Şu kısım örneğin civata yuvasını patlatmış burada.
Montaj yaparken mutlaka kontrol edilmeli. Bunlar ne bilmeyenler ya da çıraklar falan iş verdiğiniz zaman yanlışlıkla hepten doldur. Asla ustalar kontrolünde yapılmalı. Bunlar basit iş değil, tehlikeli. Bunlar can taşıyor. Hem iş yapıyor. Kovan kırılıp düşebilir. Bak şunun çıkana bakın hele, şu çıkanlara bakın. Kırmızı yapmışlar bak görüyorsun. Bayağı da çıktı yerlerden. Hep de attım işte. İşte bak bu da var, görüyor musun? Bu da. Bunda var mı bakalım, öbür tarafta siz çıkarın yürüyün. Her iki taraftaki civata yataklarındaki bu sıvı contaları çıkartıyoruz. Sıvı conta sürerken civata yataklarına gitmemesi gerekiyor. Bakın top gibi. Kırmızı da var, siyah da var. Civata uzun geldiği zaman patlatabilir, sıkışıp patlatır. Kovana zarar verir. Bunda yok, bak bunda yok.
Burada kocaman bir tane var, geliyor.
İşte bir de bu kırmızı. Kırmızı sıvı contaları kullanmayınız. Kaliteli kullanınız. Siyah olur, bürt olur. Benim kullandığım olur. Adı neyse. Loklite. Ben neredeyse hepsinden buldum.
İşlerin takıra bak. Fena vurdu lan.
Uf, çok büyükmüş bu da.
Ne var da ya? Bu kadar büyük olur ama.
Evet. Hı. Olur. Akşama şey yapalım.
Bu videoyu da salacağım buradan da. Ne buradan? Alayım mı?
Lollipop. Az önce bir sallantı oldu ya.
Kırmızı var arkalarda. Çok doldurmuşlar. Sanki işine doldurmuşlar. Yağ kapatmasın diye.
Hidrolü niye kaldırmadın yukarı?